Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bugün biraz masam dağınık. Kusura bakmayın. Ee, anca vakit bulabildim çünkü kargo yetişecek bu cihazımız. Şimdi Murat Tor arkadaşımızın cihazı cihazını yaptık. poco X üç Pro işlemciyi kaldırdık, kalıpladık, geri taktık. İzmir Bayraklı. İzmir Bayraklı'dan gelmiş bir cihazımız. Murat Tor ismi. Cihazımızı yaptık arkadaşlar. Şu anda bir problem yok. İşlemciyi kaldırdık, kalıpladık. Geri de oturttuk yerine. Şu an görüyorsunuz cihazımız açılıyor arkadaşlar. Cihazlarınız bize ulaştığında komple cihaz yapıldıktan sonra komple A'dan Z'ye testlerini yapıyoruz. Cihazın kameralarına giriyoruz. Bataryasını test ediyoruz. Komple cihazımız yani işlemlerden geçiyor arkadaşlar. Şarj az şu anda. Şu anda herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Kameralarımız çalışıyor. Ses gidiş gelişlerimizi kontrol ettik. Mi Turbo şarja bağladık. Mi Turbo şarjda da şarj alıyor. Hızlı şarja bağladık. Hızlı şarj ediliyor. Bunda da bir problem yok arkadaşlar. Çift yönlü, her iki yönde de hızlı şarj ve Mi Turbo şarj da alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bize cihazlarınız geldiğinde yapıldıktan sonra komple her tarafını test ediyoruz. Öyle size geri yolluyoruz arkadaşlar. Şu anda hiçbir problem yok. Zorluyoruz cihazımızı. Gene bir problem yok. Ama tabi ister istemez biraz ağır çalışıyor cihaz şu anda. Şarjı da az. Batarya da uzun süredir şarjsız kaldığından biraz aptallaştı. Şu anda bir problemimiz yok arkadaşlar. Toparlayacağız cihazımızı. Cihazımızı toparlayıp termal macunlarını tekrardan yenileyip kardeşimize yollayacağız. Güle güle kullanması dileğiyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda bir problem yok. Hatta bu da bir, bu videoda biraz farklı bir video olsun. Toparlamayı da göstereyim diyecektim de arkadaşlar. Termal macun işlem biraz sürecek. Buraları komple temizlememiz lazım. Görmemiştim buraları. Buraları temizleyip böyle termal macun yapacağız. Onun için de size ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Cihaz göndermek isteyenler bana WhatsApp, Instagram üzerinden irtibata geçebilirler. Beni arayabilirsiniz de bir problem yok. Cihaz göndermek isteyenlere adres gönderirim. Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkür ederim arkadaşlar.